Yine soğuk bir günden selamlar. Hava güzel diye, güneş var diye hayvanları saldık biraz. Bugün konumuz çapar. Horozumu hani neden damızlığa ayırdığımı, neden baktığımı anlatacağım size. Gördüğünüz gibi daha tavuğu yanında ama neşesini gösteriyor şu an. Dışarı çıktığı için. Çok hırslı bir horoz. Çok şeydir, sinirlidir. Kanat açar. Baya açar hem de. Böyle kendi etrafında falan döndüğü de oluyor. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar şimdi konumuz çaparı niye bakıyorum ben? Neden çapar hala damızlıkta? Bazı horozcular çünkü 2 sene oldu mu direkt horozu keserler. Benim horozum 4 yaşına bastı. Gördüğünüz gibi. Maşallah daha 8 aylık gibi hırsı var. Çok sinirli bir hayvandır. Hatta ringde bile kendine vurmuşluğu olur. Tüyünü tamamladı, şöyle göstereyim. Biraz tavuklar üst tüylerini yemiş. Gördüğünüz gibi çaparın full tüylenmiş hali böyle. Şimdi konumuza gelelim. Çaparı neden bakıyorsun? Arkadaşlar benim elime şu ana kadar 60 tane horoz geçmiştir. Arkada inşaat var. O yüzden biraz ses gelebilir. Yani kısık dinleyin, zaten beni anlarsınız. Yani duyarsınız ufak da ses kısık da olsa. Şöyle arkadaşlar, benim elime 50'den fazla horoz geçti. Bayağı bir 5 döver olsun, 4 döver olsun. Bayağı bir müsabaka görmüş horozlar geldi elime. Mesela Çapar'ın 4 tane ring müsabakası var. Yani şu ana kadar 2 sene, 2,5 sene oldu maça çıkmıyor. Zaten püsküllerinden, şeylerinden, mamuzlarından anlayabilirsiniz. Hiç kesmedim. Ha, hayvanlara zarar vermiyor. Verdiğini görürsem keseceğim ama. Şimdi şöyle bir değinelim. Bu hayvanı şimdi ben bakıyorum. Normalde hayvanları ben dönüşümlü bakarım. Mesela oğlunu aldım mı babasını keserim. Oğlundan devam ederim. Ama çapar kesmedim. Çapar yavru atımı konusunda çok fazla tavuğa uyan, attığı yavrulara illa bir iyi çıkartan, 5 netten fazla net yapan bir horoz. Daha hani hiçbir horoz öyle olmadı. Ayrıyetten damarı çok sağlamdır. Yani soyundan çıkan hiçbir horoz kaçmaz. Yani şu an kendisini bile salsam kaçmaz. Hayvandaki sinir hiçbir horozda yok. Yani bendeki hiçbir horozda yok. Şimdi ustalarım diyebilir bende de böyle sinirli horozlar yok bilmem ne. Bundan çıkardığımız yavrular elimle dövüşüyor. Aynayla dövüşüyor, kendine vuruyor. Ta bir haftalıkken bile şey yapıyorlar. Tavuk tutuyorlar. Şimdi ben bunu bu yüzden bakıyorum yani. Bu hayvanı ben şu an salsam yavrulardan daha iyi basacaktır.
Şöyle köy tavuklarını yanına gitti tavukları diye oraya gitmek istiyor. Horozlar var çünkü. Tavuklarımız da orada. Şimdi bu horozun bir dişisi var bizde. Kızı. Kızından yavru aldık. Maşallah aynı çaparı verdi bana. Hatta bir tane de çok seri, çok basan bir horoz aldık. Ballı. Aynı çaparın babası gibi. Onu da şimdi bakıyoruz. Şimdi bu horozun bana katkısı neler? Şimdi ben bir sürü tavuk, yani her tavuğa uyuyor diyorum ama her tavuğa uyarken de en kötü çille uydu diyelim. Çilde iki neti var. Çil tavuğumuzda iyi uyuşmadılar. Şimdi hayvanın çekimi iyi. Çıkardığı yavrular tanıyarak dövüşür. Aynı horozda ikinci defa saldığınızda kesinlikle o hayvana karşı şey yapmaz. Yani boşluk vermez. Kabak gibi taş yemez. İyi saklanır, bacak kırar, hayvan bozar. Bozmacı hayvandır. Zaten kalitesi ondandır. Şimdi bu hayvanı videoyu kesmek zorunda kaldım. Şimdi ben bu hayvanı çılgınlık yaptım. Normalde hiçbir horozcu bu 7 aylık horozu 4 kilo kart horoza salmaz. Çapar 2 kilo 100 gram geldiği 7 aylık zamanında, daha taşı yeni çıkmaya başladığında, ben tabi daha yeni horozculuğa başlamıştım. Onu şey yaptık. Saldık. 4 kilo karta saldık. Kart bayağı bir iri ve basmacı bir horozdu. İlk dövüştüğünde karta bayağı bir ezdirdi kendini. Ama ikinci saldığımızda 9 aylıkken kartı bitirdi 15 dakikada. Zaten oradan ben mesajı aldım horozdan. Aynı şekilde dengine de saldım. Dengini bayağı bir iyi dövüşüyor yani. Ringlerde olsun kendim hazırladım. Bu hayvanın normalde 8 tane şeyi var. Maçı var yani. Kazanmış maçı var. 4 tanesi ringde. 4 tanesini ringde aldı. Geri kalan 4 tanesini de kendim hazırladığım, kendi attığım horoza karşı aldı. Yani 8 tane horoz leşi var. Şimdi ben bu horozu ondan bakıyorum yani. Onu anlatmak için çekiyorum bu videoyu. Hem hayvanları bir görün istedim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizin de kaliteli hayvanlarınız varsa yorumlara beklerim, yazın. Hepinizi seviyorum. 390 aboneyiz. 400 az kaldık. Desteğinizi bekliyorum. Herkesi seviyorum. Bay bay.